Ne Laz'ının, ne Arap'ının, ne Alevisinin, ne Sünni. Bizim bu ülkede birlikte yaşamak mecburiyetimiz var. Onun için üzerimize düşenleri hakkıyla yerine getirmemiz gerekir. Dolayısıyla bunlar yapılırken de biz o şehitlerin ailelerini, o şehitler hepimizin şehidi. Yani aileleri derken biz de ailesiyiz onların. Oradaki Hakkari'deki, Şırnak'taki, Diyarbakır'daki, Doğu'da, Güneydoğu'daki o 40 günlük kundaktaki öldürülen bebekler de bizim çocuklarımız. Şimdi bu süreç iyi yönetilmeli. Bu süreçte herkes üzerine düşeni yapmalı. Efendim yani dün öyleydi, bugün böyle, yok öyle bir şey. Şimdi burada madem ki devlet olarak, bakın hükümetleri bırakın, devlet olarak böyle bir kararın altına imza atılmış, yola çıkılmış. Yani burada DEM Partisi'ne görev düşüyor da ana muhalefet partisine görev düşmüyor. En büyük görev oraya da düşüyor. O da üzerine düşeni yapacak. Biz yapmıştık, biz söylemiştik. Yok kardeşim, yapmıştık değil. Biz bundan sonra böyle yapacağız. Yapmak mecburiyetindeyiz. Buna herkes eteğindeki taşları döküp herkes üzerine düşeni yapmak mecburiyetinde.
Peki.
Laf üstüne laf koymayacağız. Taş üstüne taş koyacağız. Burada bir duvar öreceğiz. Üzerimize düşeni yaptıktan sonra eksikler olacak. Tabii ki olacak.
Hı hı.
Eksiksiz olmaz. Çünkü gene söylüyorum, 50 bin şehit var. Burada bu sıkıntılar provoke edilecek.
Tam,
Bu sıkıntıların farklı tepkiler oluşturulacak.
evet.
İşte bazı partiler çıkıyor. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz deniyor. İşte Kandil çıkıyor, bir açıklama yapıyor.
Görüşmeyi kabul etmeyenler var. Görüşmeyi kabul etmeyen partiler de var.
Kandil çıkıp başka bir açıklama yapıyor.
Ali Bey, tam bu noktada Sezai Bey'e soralım mı? Çünkü bu süreci biz hep yani konuştuğumuzdan beri işte tüm bu hassasiyetler, şehit ailelerin hassasiyetleri, çok sert bir şekilde nasıl olur, Öcalan nasıl meclise gelebilir tepkileri. Elbette tüm bunlar var ama DEM Parti Grup Başkan Vekiline soralım. O nasıl karşılıyor bu hassasiyetleri?
Çok kısa bir şey söyleyeceğim.
Evet, buyurun Taciser Hanım.
Bugün Edirne Kapı Şehitliği'nde şehit aileleri bir eylem yaptı. Neredeydiniz?
Yani mesela DEM Parti'nin bu süreçte
Onu söylüyorum ben de.
Neredeydiniz? Nerede milli
Süreç, bakın
siz
mutabakat?
milli
Neredeydiniz? Burada konuşmak yetmiyor vekilim. Sahalara inmemiz
burada
Ali Bey'e mi
gerekiyor.
hayır.
soruyorsunuz?
Her genel söylüyorum aslında.
Tamam. Yani bir temas olabilir mi?
Ben de onu zaten o hassasiyeti ön
Ben Sezai
Toplumsal
planda tutarak söylüyorum.
Bey'e bir soru
mutabakat, evet.
Tamam.
sorabilir miyim?
İzin verin lütfen, bir sorum yanıtlansın. Sonra sizin de sormanıza izin vereyim. Buyurun Sayın Temelli.
Soruyu alabilir miyim?
Tüm bu hassasiyetler, Ali Bey'in de söylediği 50 bin şehidimiz var. Evet, bunun üzerine bir sünger çekmek mümkün değil ama geçmişe de bakmamamız lazım, önümüze bakmamız lazım dedi. Sürecin başından beri, yani Bahçeli <laughs> Öcalan çağrısını yaptığından beri gelen tepkileri DEM Parti nasıl karşılıyor ya da şehit ailelerinin hassasiyetlerini mesela nasıl bir cümleyle karşılarsınız Sayın Temelli?
Evet, öncelikle bu hukuk meselesini tamamlamama izin verirseniz bir iki cümleyle.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Dolayısıyla bütün tabii ki yorumlar kıymetli ama şöyle bir şey var. Yani evrensel hukukta evrensel hukuk meseleye yaklaşırken amalı fakatlı yaklaşmaz. Dolayısıyla ortada anayasa var, ortada Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları var, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi var ve Kobani davasının iddianamesi var. Kobani davasının kumpas davasıdır, savunmaları var ve bir karar var ortada. Dolayısıyla bütün bunlara baktıktan sonra artık ama ve fakat gibi kelimeleri kullanacağımız bir durum yok. Şimdi bunların bilgisine vakıf olarak konuşuyorum. Gerçekten hukuk devleti adına kabul edilebilecek hiçbir şey yok burada. Ve arkadaşlarımızın cezaevinde olmalarını haklı gösterecek hiçbir neden söz konusu değil. O yüzden bunların muhakkak hukukçular tarafından defalarca okunması gerekiyor. Yani bir hukuk devletinde ne olmaması gerekiyor sorusunun yanıtı orada saklı. Bir kere bunu belirteyim. İkincisi, evet hassasiyetler var. Zaten biz kurulduğumuz günden beri bugüne kadar bu hassasiyetler üzerinden siyaset yapıyoruz ve hassasiyetleri bir ayrımcılığa tabi tutmuyoruz. Ortak bir geçmişimiz var. Burası ortak vatanımız. Ortak bir geleceğimiz var. Dolayısıyla yaşadığımız acıların hepsi bizim ortak acılarımız. 50 bin şehitten bahsedildi. Bakın 50 bin şehit sözcüğünü ben artık önemsiyorum. Çünkü bir ortaklığa ifade buyuruyor. Neden? Bu 50 bin kişinin 44 bini Kürt, 6 bini Türk. Dolayısıyla hepsi ortak evlatlarımız, bizim geçmişimiz, ortak geçmişimiz.
Ben de onu söyledim zaten.
Dolayısıyla eğer böyle yaklaşacaksak, bir ayrımcılığa tabi tutmayacaksak, bütün bu geçmişin acısı bizim ortaklığımızsa bu acıların bir daha yaşanmaması üzerinden geleceğe bakmak lazım. Dolayısıyla Kürt anneleri de, Türk anneleri de, babaları da, aileler de bu acıları bir daha yaşamasın diye zaten çırpınıyoruz. Bu çatışmanın, savaşın, şiddetin son bulmasını istiyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla bugüne kadar belli kavram
Ben onu söyledim Sezai Bey.
Yok, size karşı bir şey söylemiyor.
setleriyle, müsaade buyurun.
Hayır, onu ben söyledim.
Destekliyor zaten.
Dedim ki Hakkari'deki Kundak'ta öldürülen çocuk da bizim çocuğumuz. Onu söyledim ben zaten.
Efendim şimdi bu meseleyi böyle ele alıp sürekli olarak bu tür yaklaşımlarla değil, bir ortak duyguyla kendi hakikatimizden hareket etmeliyiz ve yeni bir insan, bir insan daha ölmesin, başka birisi daha ölmesin, bir ortak geleceği var etmek zorunluluğu var artık bugün Türkiye'nin. Bunu böyle gitmeyeceğini bugün MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den bahsettiniz ki 1 Ekim'e kadar Türkiye'de hiç kimse böyle bir
Evet, bağlan düzeldi mi?
Bölgenin geleceği konusundaki karşılaştığımız riskler konusunda şu anda artık herkes aynı ortak kaygıyla hareket ediyor.
Evet.
Şimdi böyle bir ortaklaşma zemini varken dolayısıyla biz geçmişin hatalarını karşı karşıya getirerek ya da onlar üzerinde tepinerek değil, tam tersine bugünden yarına ne yapabiliriz, ne yapmalıyız, bu hassasiyetlerimizi koruyarak nasıl adımlar atmalıyız, buna yoğunlaşalım.
Aynen.
Tek kaygımız, çalışmalarımız bu yönde. Dolayısıyla birbirimizi anlıyoruz. Aynı ülkede yaşıyoruz. Fakat Türkiye'nin bir Kürt sorunu var. Bu sorunu çözemediğimiz için zaten bugün hala bu tartışmaları yürütüyoruz. Ne zamandan beri çözemiyoruz? Geride bıraktığımız yüzyıldan beri. Bakın bu önümüzdeki yüzyıla herkes Türkiye yüzyılı diyor, değil mi? Baktığımızda AKP de böyle söylüyor, MHP de böyle söylüyor. Geçmiş yüzyıl kimin yüzyılıydı? Niye ona Türkiye yüzyılı diyemedik? Önümüzdeki yüzyıla neden Türkiye yüzyılı deme ihtiyacı duyuyoruz? Çünkü yapısal sorunları çözmek istiyoruz. Öyle ya da böyle. Ama çözülsün. Artık Türkiye'nin bu yaşadığı sorunlar içinde boğulup kalsın istemediğimiz için böyle bir kavram karşımıza geldi. Tamam, eğer bir Türkiye yüzyılı olacaksa bu Kürtlerin ve Türklerin ortak yüzyılı olmak zorunda. Madem ortak vatan, o zaman bunu bu şekilde hayata geçirelim. Peki ne yapalım? Bir kere her şeyden önce barışmaktan başlamak, diyalog zeminlerini, siyaset zeminlerini yaratmak, demokratikleşme konusunda, Türkiye'nin demokratikleşmesi konusunda mutabık olmak gerekiyor. Bu zemini yarattıktan sonra diğer bütün sorunların çözümü kolaylaşır. Tabii ki bu sihirli değnek değil ama başlamak gerekiyor ve başlayacağımız yer bence doğru bir yer. Bu konuda 1 Ekim'den beri gelişen süreç, yaşananlar doğru bir yerden başlama konusunda en azından bir hemfikir olma halini gösteriyor. O yüzden bunun kıymetini hep birlikte bilmek zorundayız.
Evet Pınar Hanım, bir sorunuz olduğunu söylemiştiniz <clears throat> Sezai Bey.
Evet, Sayın Vekilim, kıymetli hocam, tabii ki şu an 100 yıllık bir sorunun belki çözümüne en yakın olduğumuz andayız. Böyle bir anda gerçekten yani Kürtlerin dünya görüşlerine bakacak olursak yelpaze çok geniş. <clears throat> Kendini liberal olarak addeden vardır. Muhafazakar, çok aşırı muhafazakar olarak addeden vardır ama hepsinin hemen hemen En büyük sorunu doğdukları günden itibaren herhangi bir ilkokula gidinceye kadar konuştukları ana dili halen konuşuyor ama yazamıyor olmaları çıkar. Yani bu benim gibi biraz daha kendini liberal atfeden ekonomi anlayışı anlamında söylüyorum. Biri için de aynıdır. Hiçbir şekilde eğitim hayatı olmamış ancak çok muhafazakar olan başka bir Kürt için de aynıdır. Şimdi bunu niye söylüyorum? Şu an partinizin özellikle hakim olan anlayışı biraz daha radikal Türk solundan gelen, örneğin Tülay Hanım gibi isimlerin, biz Kürtlerin yürüdüğü yolları yürümüş olabilirler ama bizim yürüdüğümüz yollarda bizim giydiğimiz ayakkabıları giymemiş olanlar Kürtlerin ne çektiğini de çok anlayamayabilir. Bunu da asla eleştiri olarak söylemiyorum. Ancak böyle bir süreçte Tülay Hatimoğulları'nın özellikle 2 gün önceki açıklaması Gazze benzetmesiyle ilişkilendirerek yapmış olduğu açıklamayı bu kadar yani benim 4 aydır neredeyse gece uyuyamadığım, heyecanla beklediğim Sayın Bahçeli'nin atmış olduğu bu adımın, İmralı'dan gelecek olan çağrıyı nefes nefese, nefesimizi tutarak beklediğimiz bir anda sizce çok sürece hizmet mi ediyor yoksa